Para alsaydık mı diyordu.
Herkese merhabalar. Cep Haber kanalındasınız. Ee, Çerkezköy'deyiz. Çerkezköy'ün e, meydanında, biliyorsunuz meydan düzenlemesi yeni yapıldı. Ee, geldik, yerinde bir görelim istedik. Az önce belediye başkanımız Sayın Vahap Akay'la e, son bilgileri aldım. Aslında onunla e, bu röportajı yapacaktık ama son rötuşlar yapılmamış. Yeşillendirmesi e, bekleniyor. Aydınlatma ve yeşillendirme işlemleri bittikten sonra, ki o da herhalde bir, bir buçuk ay içinde yapılacak. E, hatta ben de dedim e, son işlemler bittikten sonra başkanım sizle bir röportaj yapalım. Vallahi çok güzel olmuş. E, rakamları da aldım. E, yaklaşık herhalde bir buçuk hatta iki yıllık bir emek var. Vahap Başkanım e, dedi ki e, en küçük granitine kadar, ne denir ona, şehir donatılarına kadar Ordu'ya gittim, işte Eskişehir'e gittim, İstanbul'a gittim, gitmediğim yer kalmadı. Bu meydanda kullanılan her bir malzemenin e, yerinde gidip baktık, granitini, mermerine e, gidip baktık. E, büyük bir emek var. E, üç nokta iki kilometre Öztrak ve Atatürk Caddeleri e, isimleri yanılmıyorsam. Komple alt e, işte e, doğalgazından, elektriğinden, e, yağmur suyu hattı, içme suyu hattı e, ve kaba taslakta bir rakam çıkarttık. Toplam e, iş bittiğinde iki yüz elli milyon liralık bir yatırım. Tabii bunun bir bölümünü TESKİ karşılamış, e, bir bölümünü Büyükşehir, ama ağırlıkla e, Çerkezköy Belediyesi bütçesinden yapılmış. Ben biliyorsunuz Çorlu'da e, gazetecilik yapıyorum. Ben burayı Büyükşehir Belediyesi'nin e, ağırlıkla yaptığını zannediyordum ama öyle değil. E, tamamı e, Çerkezköy Belediyesi'nin bütçesinden yapılıyor. Tabii arkada e, camiyle ilgili de e, görüşmelerimiz oldu. Cami duvarı yıkılmış, cami ortaya çıkmış. Bence çok da güzel olmuş. Hatta işte e, az önce Vahap Başkanım'la yaptığımız görüşmede ya camiyi yıkıyorlar diye burada e, bazı radikal gruplar e, nasıl söyleyeyim e, durumu e, değişik lanse etmişler ama iş ortaya çıktıktan sonra e, Osmanlı Camii de e, kendini çok güzel e, ortaya çıkartmış. Güzel olmuş. Ben e, şahsen beğendim. Şöyle e, hemen tabii kameranın arkasında şöyle kamerayı çevireyim. E, burada çok güzel şehir donatıları var. E, komple meydan granit. Dediğim gibi yağmur suyu e, hattı e, aşağıya alınmış. E, evet, Türkiye'nin birçok şehrinde gördüğümüz meydan düzenlemesi Çerkezköy'de de yapılmış. Darısı Çorlu'nun başına diyelim ya da diğer ilçelerin başına. E, şu anda tabii meydan Küçük gibi gözükse de dediğim gibi her iki tarafta üç nokta iki kilometre dedi Vahap Başkanım. Ee, yaklaşık üç üç buçuk kilometrelik bir düzenleme. Bence çok güzel olmuş. Ee, tam bittiğinde e, Vahap Başkan'la burada bir kez işin teferruatını ondan alacağız. Ee, az önce belirttiğim gibi aydınlatma hemen hemen tamam ama e, şehir donatıları ve belki az ileride görüyorsunuz. Şöyle az yaklaşayım. Yeşillendirme çalışmaları devam ediyor. Ee, bir, bir buçuk aylık işi kaldı dedi. Evet, burada elektrik altyapısı, doğalgaz altyapısı komple. Bakın burada kablolar. Evet, benim en çok merak ettiğim bir konuyu da sağ olsun e, Sayın Vahap Başkan'dan bilgisini aldım. E, bu gibi e, üç nokta iki kilometrelik bir ana güzergah Öztrak ve Atatürk caddelerinin e, inşasında dedim ki neden tünel sistemi kullanılmadı? E, yaklaşık e, tamamı iki yüz elli milyon liralık devasa bir para harcandı buraya. Yani e, işte hani hep e, Avrupa'da, Amerika'da görüyoruz ya, yer altında ayrı bir tüneller var. İşte yağmur suyu hattı, elektrik, doğalgaz, telekom, bütün hatlar e, yolların altında geçiyor. E, Vahap Akay Başkanım dedi ki çok uğraştım, e, çok emek sarf ettim bunun için ama maalesef bizim mevzuatımıza uymuyor. Uymayan ne? Onu da sordum. Neden uymuyor? Ne var sıkıntı? Elektrik ve doğalgaz aynı hattın içinde olmuyormuş. Yani tabii e, orada onu da konuştuk. Avrupa'da, Amerika'da nasıl oluyor da Türkiye'de olmuyor. Maalesef e, Çerkezköy'ün meydanı ve caddelerine yaklaşık iki yüz elli milyon liralık bir yatırım yapıldı. Ama yine elektrik, e, doğalgaz, kanalizasyon, içme suyu yaklaşık beş altı tane şebeke e, toprağın içine gömüldü. E, yarın öbür gün bir arıza çıktığında evet belki bir beş yıl, on yıl, on beş yıl çıkmayacaktır ama e, yani on yıl sonra bir arıza çıktığında ya da yeni bir hat çekildiğinde maalesef buralar tekrar kazılacak. Aslında benim buradan aldığım ders bu mevzuatların bir an önce düzeltilip e, yeraltı tünelleri işte böyle bir buçuk metre e, genişliğinde, bir buçuk metre yüksekliğinde e, Amerika'da, Avrupa'da, Kanada'da gördüğümüz tünellerin yer altına alınıp e, yüz yıl hizmet etmesi, bir arıza yapıldı olduğunda ya da bir yeni hat çekileceği zaman bütün bu yatırımın yer altında, yukarıda hiç kimseyi rahatsız etmeden e, düzenlenmesi. E, bu herhalde artık bakanlığın, hükümetin bir e, çalışması olsa gerek, çalışılması gerekiyor. Bütün Türkiye'de şu anda maalesef bu hatlar gene toprağın altına gömülüyor. Ee, İnşallah bundan sonrası için diyelim mevzuatı da öğrenmiş oldum. Neden yapılamadığını da öğrenmiş oldum. O da benim bir e, bilgi e, ve tecrübemin arttırdı diyorum. E, şöyle gerçekten kamerayı tekrar e, çevireyim. E, güzel bir günde işte buyurun tam karşıda Çerkezköy Belediyesi. Çerkezköy Belediye binası artık meydan kendine gelince e, küçük kalmış. E, dediğim gibi meydan büyümüş. Karşıda çok güzel bir Atatürk e, heykeli. Hep merak ediyorduk. Çerkezköy Belediyesi'nin basın biriminden sürekli bu meydanda çalışmalarla ilgili paylaşımlar yapılıyordu. Ben de merak ediyordum, bir yerinde gideyim, göreyim, bakayım diye. Geldik, gördük ve size de kısaca paylaşıyoruz. Şöyle bu da Osmanlı Camii. Devam ediyor daha çalışmalar. Belki tabii izleyenler daha güzel olabilirdi diyenler de olacaktır. Ama ben beğendim. Keşke şu trafikte ya bu meydanın altından aksaydı. Ha, bir konuda buranın altında otopark olacaktı. Onu da e, sordum. Otoparktan maalesef e, vazgeçilmiş. E, buranın e, altı şu anda otopark değil. Keşke o da olsaydı. Çünkü bu e, yatırımlar otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık yatırımlar. Burada herhalde bir süs havuzu olacak. Şöyle onu da e, kısaca görüntüleyelim. E, bugün altı Ekim. Herhalde bir, bir buçuk ay sonra bu meydan daha güzel gezilebilir, yaşanabilir bir şehrin meydanı olacak. Evet, bugün Çerkezköy'deydik. Çerkezköy'de yeni yapılan e, şehir donatıları, şehir meydanını sizlerle paylaşmak istedim. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce lütfen kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geçim sıkıntısı. Abi.